Merhabalar. Belki de yeni doğan bebeklerde en sık karşılaşılan ve aileleri en çok tedirgin eden konuların başında infantil kolik rahatsızlığı gelir. Yapılan birçok bilimsel çalışmada kolikli bebeklerin ilerleyen yıllarda yaklaşık 5 kat daha fazla fonksiyonel sindirim sistemi hastalıklarına yakalandıkları gözlemlenmiştir. Hayatın ilk 4 ayındaki bebeklerde herhangi bir organik neden olmadan yatıştırılması zor bir şekilde uzun süreli ağlama nöbetleri olarak tarif ettiğimiz infantil koliğin kesin nedeni bilinmemektedir. Fakat kaygı düzeyi yüksek olan annelerde, formül mama kullanan bebeklerde ve baba ile bebeğin ilişkilerinin bozuk olması durumlarında daha sık olduğu gözlenmiştir. Bu ağlama atakları bebek yaklaşık 1 aylık olduğunda başlar, 3-4 aylık olduğunda azalarak kesilir. Özellikle öğleden sonra ve akşam saatlerinde şikayetler yoğunlaşmaktadır. Bebek tokken sakin bir ortamda yavaşça ritmik sallamayla ve pışpışlamayla susuyor ve bırakınca tekrar ağlamaya başlıyorsa bu kolik tanısını desteklemektedir. Fakat kolik ancak organik nedenler dışlandıktan sonra teşhis edilmelidir. Ateş, emmede azalma, kanlı, yağlı dışkılama, ileri derecede karın gerginliği, büyüme geriliği, ciltte döküntüler gibi uyarıcı bulgular varsa mutlaka araştırmak gerekir. Tedavide bitkisel içerikli ürünler veya probiyotikler çok sık kullanılsa da maalesef belirgin bir faydaları gösterilememiştir. Doğru emzirme tekniği, eğer bebek mama alıyorsa doğru biberon kullanımı, belki laktoz azaltılmış prebiyotik içeren formül mama kullanımı bir miktar rahatlama sağlayabilir. Herkese iyi günler.